Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir az önce ne izledim lan ben videosuyla karşınızdayım. Yine çok eğleneceğimiz ve ne izlediğimizi anlam veremeyeceğimizi düşündüğüm bir video ile ne diyorum lan? Daha fazlası için de mutlaka like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, şimdi market alışverişlerimiz için çıkıyoruz evden. Ve Beşiktaş'ta bakalım insanlar bilinçli mi maske konusunda. Evet, görüyoruz. Şu anda bir kişiyi gördük zaten. O da maskeli, gayet bilinçli. Selamünaleyküm.
Ananı s**. Oo.
Edilmiş rakı mı alıp geleyim baba Allah için?
Çok korktum.
Ne? Ya ne? Allah için sokağa çıkmaya ilan edildi, rakı mı aldım? Rakı mı alacağım? Ya sokağa adam insan ekmek alır.
Sus lan bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Allah için sevmek, sevilmek isteyen, güzel bir yuva kurmak isteyen bir bayan yok mu burada ya? Herkes mi dalga geçiyor? Kimse ciddi kimse yok mu? Samimi kimse yok mu ya? Benim tek suçum sevmek, sevilmek mi burada?
Aga be. Aga be İsmail abi ya. Abi kim üzdü lan? Oha.
Saat gece üç buçuk. Karnım acıktı. Tezgaha çıktım. Daha düşmüş. Anam.
Sorumuz en son ne zaman ağladınız?
Lan güldüğümüz yok ki zaten.
Au! Abi bu ne güzel cevap. Garibanın yüzü gülür mü be? What can I... Allah belam versin, tüylerim diken diken oldu bak. Görüyor musunuz? Vallahi tüylerim diken diken oldu. İçim kıpır kıpır şey oldum böyle bir. Allah'ım çok teşekkür ederim. Sen sebebini biliyorsun. Çok sağ ol. Lan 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 lan.
İlkin ben miyim? Tabii ki aşkım, saçmalama. Neredeyim ben? Aşkım! Aşkım neredesin? Aşkım girdin mi? Aşkım ne girmesi, kayboldum amına koyayım.
Siri,
Ne izledim oğlum?
I'm Siri, your virtual assistant.
Ay ciğerin götünden gelsin senin. Ne istiyorsun kız?
Kendimize.
Ya.
Bak bizim Murat abi de mangal yapıyor burada. <laughs> Mangal yapıyordu. Mangal yapıyordu.
Allah kahretsin be. Kuymak tarifi.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, vay amına koyayım. Neyse la bir şey olmaz. Temiz temiz, yerler temiz ya.
Aa! Aa!
Buyurun.
Çok iyiydi.
Cinsel ilişki sırasında şeyhinizi düşünürseniz çocuğunuz ahlaklı olur. Seks yapacaksınız. Lan grup mu yapıyorsunuz? <laughs> Rıfat Okutan, Isparta İlahiyat Fakültesi Dekanı. Şeyhim. Gel şeyhim. Bu ne ya?
Selam bebeğim. Hepiniz koronaya dikkat edin yani. Patlıcanımız var. Yersiniz. Yanıma gelin. Hastalığınızı geçireceğim. Korona. Ay bana.
Ne geliyor?
Berat Albayrak mı? Niye soruyorsun bana? Herkesin aklına gelen geliyor işte. Cumhurbaşkanının kızı ne olmuş?
Davalandınız.
C'est très simple, en fait, il suffit d'enregistrer les fonctions désirées dans la base de données. Et bah, par exemple, je peux vous montrer la fonction que j'ai enregistrée ce matin. Euh,
Ya komik bir şey gelecek.
Oui, alors, ah. Attends, ouais, attendez, parce que je me... Attendez, parce qu'il y a mon aide-soignant qui est pas... Est-ce que vous pouvez m'aider? Ouais, Parce que c'est le...
voilà. Je vais essayer.
Ouais.
Aa! Hayda. Oğlum papağan alacağım lan evime. Valla. Aa. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Has. Çok iyi.
Allahu Ekber, Allah. Bebeğim neden trip yapıyorsun bana? Ben ne bak yine sararmaya başladım.
Ne oluyor lan?
Bir kendine gel canım benim ya. Kurban olurum ben sana, yapma gözünü.
Arkadaşlar bugün engelli sandalyesiyle ön kaldıracağım.
Yapma oğlum.
Sırayla Deneyeceğiz. İlk ben, sonra Efekan arkadaşımız, sonra da Burak arkadaşımız deneyecek. Hemen başlayayım.
Yapma yavrum, yapma. O öyle yap, onu yapmak için yap.
Bence evet. Evet. İyi ki düş İnşallah düşmem de.
Yavrum yapma. İyi ki düşmeyiz mi?
Ayarladım.
Yapma yavrum. Yavrum yapma yavrum. Yavrum yapma yavrum.
Efendim dayı? Buradaki lamba mı? Kamera. Kamera. El salla. Ha, el sallayın. Ha. Çok iyisin dayı.
Bu motorculara niye hep gelen giden soruyor böyle? Oğlum ne, <laughs> ne oluyor lan? Ya ben ne Şu an gerçekten ne izliyorum? Ne yapıyorsun lan? Abo. Ay en acısı, en kötüsü. I.
İftardan sahura kadar üflesek caiz midir? Ne demek bu Sedat?
Ne?
Muratcan Mermer. Neyi kastediyor? Anlayan var mı? İftardan sahura, sahura kadar üflesek.
<laughs> Abi çok...
Aldın aklımı, dile benden sen ne istersen bir ömür hazırım.
Yok ev. Maşallah. Lan köpek öldü.
Tu teléfono, tu teléfono, tu teléfono.
Nasıl?
Evet.
Evet. Ya dede sen
Servis, servis sen mi yapıyorsun kızım?
Döktü, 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 döktü.
Ya hadi koy bakalım maşallah.
Kesin döktü. Bak kesin döktü.
Ya ben bilip dururum, her şeyi biliyorum.
Her şeyi biliyorum. Ya tipe bak.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Uf.
Senin ananı avradını.
Yakışıklı adam. Yaşlı adammış ama.
Baba bugün benim doğum günüm. Tamam oğlum, yaptık bir hata ya. Yüzümüze vurup durma ya. Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
<laughs> Vay arkadaş.
Sağ olasın. Ne diyormuş?
Lan kolum kolum ağrıdı. Abo.
Alo kardeşim. Efendim kardeşim. Kardeşim bak oralarda korona morona çok var. Kendine dikkat et. Nasılsın, iyi misin? Dikkat et kendine. Olur olur, dikkat ederim. Sen de kendine dikkat et. Eyvallah. Bak benim şimdi işim var. Bu korona hastalık yayılınca seni merak ettim. Bir görmek istedim. Var mı bir isteğin? He? Yok bir isteğim. Hadi Allah'a emanet. Hadi baba sen de Allah'a emanet. Görüşürüz. Sağ ol, görüşürüz.
Aradığım ortam lan. Buna çok ihtiyacımız var.
Ne yapayım, evde canım sıkılıyor.
Boş. <laughs> Ya oğlum ya, of ya.
Necmi. Oğlum kalk, sahur vakti geldi oğlum.
<laughs> Ya tipe bak ya, yerim seni ya.
Hadi kalk bak. Necmi. Bak buraya köpekle beraber yatmışsın.
Ya yerim seni ya.
Hadi kalk. Sahur vakti geldi. Ezan okunacak.
Ya yerim seni ya.
Hadi oğlum. Kalk hadi kalk.
Abi. Bak. Abi.
Baba lan.
Baba.
Ha.
Bak.
Bak şimdi bak. Ona şimdi ko- ona komutu verirsem o zaman yakalarsın. Pars. Kim o?
Ayda.
Yok bir şey yapmaz abi.
<laughs> Ağaca tırmandı lan.
Abi bir şey yapmaz.
<laughs> Herkese merhaba. Benim adım Umut. Ve eğer hala abone değilsen abone ol çünkü abone olmak iyi hissettirir.
Vallahi iyi geldi arkadaşlar, yemin ediyorum çok iyi geldi. Bayağıdır yapmıyordum, özlemişim. Umarım size de hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazla için dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip ederseniz de sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.